Merhaba arkadaşlar, Matematik Hipotezi sayfamızın hazırlamış olduğu hipotez kazanım serisi çalışmalarımızın video çözümleri için tekrardan karşınızdayız. Bu video çözümlerine ve cevap anahtarına ulaşmak için çalışmalarımızın en arka sayfasında yer alan karekod uygulamasını kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Eşitsizlik çözümü. Hiponotumuza bakıyoruz. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkarılır ise eşitsizliğin yönü değişmez. Bir eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayı ile çarpılır veya bölünür ise eşitsizliğin yönü değişmez. Bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayı ile çarpılır veya bölünür ise eşitsizliğin yönü değişir. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken kısım aslında şu üçüncü ifademiz. Bir eşitsizliği negatif bir sayıyla çarpar veya bölersek eşitsizliğin yönünü değiştirmemiz gerekiyor. Örneğimize bakıyoruz. Aşağıda verilen eşitsizlik ifadesine istenen adımlar uygulanarak yeni eşitsizlik ifadeleri elde edelim. 12 küçüktür 16. Her iki tarafa 3 ekleyelim. 12'ye 3 ekliyorum. 16'ya 3 ekliyorum. 15 küçüktür 19. Gördüğünüz gibi eşitsizliğin yönü değişmedi. Her iki taraftan 5 çıkartalım. 12'den 5 çıkartıyorum. 16'dan 5 çıkartıyorum. 7 küçüktür 11. Yine eşitsizliğimizin yönü değişmedi. Her iki tarafı 4 ile çarpalım. 12'yi 4 ile çarpıyorum. 16'yı 4 ile çarpıyorum. 48 küçüktür 64. Yine eşitsizliğimizin yönü değişmedi. Her iki tarafı eksi 2'ye bölelim. 12'yi eksi 2'ye bölüyorum. 16'yı eksi 2'ye bölüyorum. 12'yi eksi 2'ye bölersem eksi 6. 16'yı eksi 2'ye bölersem eksi 8. Bakın arkadaşlar burada eksi 6, eksi 8 eşitsizliğin yönünü değiştirmezsem yanlış olmuş olur. Bu yüzden negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğin yönünü değiştiriyorum. Yani eksi 6 büyüktür eksi 8 diyorum. Aşağıda verilen eşitsizlikleri çözelim. Aslında eşitsizlikleri de denklem mantığıyla çözebiliriz arkadaşlar. Nasıl? Şöyle ki eksi 5'i diğer tarafa atıyorum. 3x büyüktür 27. Her tarafı 3'e bölüyorum. X büyüktür 9. Sıradakine bakıyorum. Artı 7'yi diğer tarafa eksi 7 diye atıyorum. Eksi 2x küçük eşittir 6. Her tarafı eksi 2'ye bölüyorum. Negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğim yön değiştirecek. Yani küçük eşittirken neye dönecek? Büyük eşittir'e dönecek. X büyük eşittir eksi 3.
Sıradakine bakıyorum. Burada da arkadaşlar payda eşitlemesi yapabiliriz. Burayı 4 ile, burayı 3 ile, burayı da 12 ile genişletiyorum. 4x bölü 12 eksi 3x bölü 12 büyük eşittir 24 bölü 12. Buradan x bölü 12 büyük eşittir 24 bölü 12. Her tarafı 12 ile çarparsak 12'ler sadeleşecektir. X burada 12'ler sadeleşecektir. 24, yani x büyük eşittir 24 diyoruz. Bir sonrakine bakıyoruz. Burada da payda eşitlemesi yapabiliriz. Burayı 3 ile, burayı 2 ile, burayı da 6 ile genişletiyorum. 3x artı 3 bölü 6 eksi 2x eksi 4 bölü 6 küçüktür 6 bölü 6. Burada arkadaşlar denklemlerde söylemiştik. Şu eksiyi buradaki tüm terimlere dağıtacaktık. Yani 3x artı 3 eksi 2x eksi eksiden artı 4 bölü 6 küçüktür 6 bölü 6. Buradan da x artı 7 bölü 6 küçüktür 6 bölü 6. Her tarafı yine 6 ile çarparsak 6'lar gidecektir. X artı 7 küçüktür 6. 7'yi de diğer tarafa eksi olarak atarsak x küçüktür eksi 1 olarak bulmuş oluyoruz. Bir sonrakine bakıyoruz. Arkadaşlar bu tür eşitsizliklerde de, yani iki tane eşitsizlik içeren ifadede de şunu yapıyoruz. Her iki tarafa gönderiyoruz. Yani eksi 5'i hem bu tarafa hem bu tarafa gönderiyorum. Eksi 5'i sol tarafa gönderirsem artı olarak geçecek. 2 olacak. Küçük eşittir 2x küçüktür. Eksi 5'i sağ tarafa gönderirsem artı 5 olarak yine geçecek. 7, 5 daha 12. Şimdi yine her tarafı böleceğim. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 1 küçük eşittir x küçüktür 6. Sıradakine bakıyorum. Yine artı 1'i her iki tarafa gönderiyorum arkadaşlar. Artı 1 diğer taraflara eksi 1 diye geçecek. 4 küçüktür eksi 4x küçük eşittir 16. Her tarafı eksi 4'e bölüyorum. Negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğimin yönü değişecek. 4 bölü eksi 4 eksi 1 büyüktür. Burada eksi 4'ler sadeleşecek x. Büyük eşittir. Yine eşitsizliğimizin yönünü değiştirdik. 16 bölü eksi 4 eksi 4. Hazırsanız alıştırmalara geçiyoruz.
Aşağıdaki eşitsizliklerin gerçek sayılardaki çözümünü bulunuz. 7x küçüktür 28. Her tarafı 7'ye bölersek x küçüktür 4 gelecektir. 3x artı 5 büyüktür 17. Artı 5'i diğer tarafa atıyorum. 3x büyüktür 12. Her tarafı 3'e bölersem x büyüktür 4. Sıradakine bakıyorum. Eksi 4'ü diğer tarafa atıyorum. 5x küçük eşittir 35. Her tarafı 5'e bölüyorum. X küçük eşittir 7. Burada da öncelikle dağılma özelliğini kullanıyoruz. 3x eksi 6 büyük eşittir 12. Eksi 6'yı diğer tarafa gönderiyorum. 3x büyük eşittir 18. Her tarafı 3'e böldüğümde x büyük eşittir 6 geliyor. Burada da yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığı uygulayabiliriz. Eksi 2'yi bu tarafa atıyorum. X'i ise sol tarafa atıyorum. 3x eksi x 2x kalacak. Büyüktür. Eksi 2 diğer tarafa artı 2 diye gidecek. 14 2 daha 16. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x büyüktür 8 gelecektir. Yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapabiliriz. Artı x'i sol tarafa gönderiyorum. Eksi 2x bu da eksi x diye geçti. Eksi 3x. Artı 5'i de sağ tarafa gönderiyorum. Küçük eşittir 12. Her tarafı eksi 3'e böleceğim. Negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğimin yönünü değiştireceğim. Yani x küçük eşit değil, büyük eşittir eksi 4 diyorum. Sıradakine bakıyorum. Yine öncelikle dağılma işlemini kullanalım. Eksi 4x eksi 12 artı 2x eksi 4 küçüktür 10. Buradan düzenleyecek olursak eksi 2x eksi 16 küçüktür 10. Eksi 16'yı diğer tarafa artı 16 diye gönderiyorum. Eksi 2x küçüktür 26. Her tarafı eksi 2'ye böldüğüm için, negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğimin yönü değişecek. X büyüktür eksi 13. Burada da artı 5'i diğer tarafa gönderiyorum. X bölü 3 büyük eşittir 2. Her tarafı 3 ile çarpıyorum. X büyük eşittir 6. Yine burada da öncelikle payda eşitlemesi yapalım. Burayı 4 ile, burayı 3 ile, burayı da 12 ile genişletiyorum. 4x eksi 3x yani x bölü 12 büyük eşittir 24 bölü 12. Her tarafı 12 ile çarparsam x büyük eşittir 24 gelecektir.
Yine burada da payda işlemesi yapalım. Bunu 3 ile, bunu 2 ile, burayı da 6 ile. Ne olacaktır? 3x artı 9 eksi, bu eksiyi dağıtırken dikkat etmemiz lazım. Eksi 2x eksi eksi artı 4 bölü 6 küçüktür 6 bölü 6. Her tarafı 6 ile çarpıp düzenlersek x artı 13 küçüktür 6. Buradan da x küçüktür eksi 7 gelecektir. Sıradakinde ise eksi 7'yi her tarafa gönderiyorum. Her iki tarafa gönderiyorum. Eksi 7 artı 7 diye geçecektir. Yani 3 küçüktür x küçüktür 10 olacaktır. Yine burada da artı 1'i her iki tarafa gönderiyorum. Eksi 1 diye göndereceğim. Eksi 8 küçük eşittir eksi 2x küçüktür 4. Eksi 2'ye bölüyorum her tarafı. Negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğin yönü değişecek. Eksi 8'i eksi 2'ye bölersem 4 küçük eşittir değil, yönünü değiştirip büyük eşittir yapıyorum. X yine küçüktür değil, eşitsizliğin yönünü değiştirip büyüktür yapıyorum. 4'ü de eksi 2'ye bölersek eksi 2. X ve Y birer tam sayı olmak üzere eşitsizlikleri verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen soruları cevaplayınız. X artı 2y ifadesinin alabileceği en küçük ve en büyük değer kaçtır? X artı 2y arkadaşlar, burada bir toplama işlemi var. Toplama işleminin en küçük değeri ne olacaktır? Sayıları en küçük seçtiğimde en küçük değerini bulmuş olacağım. Sayılarımızı en küçük nasıl seçeriz? X'i en küçük eksi 3 seçerim. Y'yi en küçük 0 seçerim. Topladığımda demek ki en küçük değerimiz eksi 3 olacaktır. En büyük değeri sayılarımızı en büyük seçeriz. X'i en büyük 2 seçebilirim. Y'yi en büyük 3 seçebilirim. Topladığımda da en büyük değeri 5 olacaktır. Sıradakinde bakalım en küçük değer ve en büyük değere. Bir çıkarma işlemi var arkadaşlar burada. Bir çıkarma işleminde ifadenin en küçük olabilmesi için eksilen sayıyı en küçük, çıkan sayıyı en büyük seçmemiz lazım. Yani en küçük değer için y'yi en küçük seçeceğim, x'i en büyük seçeceğim. Y'yi en küçük 0 seçebilirim. 3 çarpı 0 eksi 2 çarpı y'yi de en büyük 2 seçebilirim. Buradan düzenleyecek olursak 0 eksi 4'ten en küçük değeri eksi 4 olacaktır.
En büyük değerinde ise eksilen sayıyı en büyük, çıkan sayıyı en küçük seçeceğim. Yani y'yi en büyük, x'i en küçük seçiyorum. Y'yi en büyük 3 seçebilirim. 3 çarpı 3 eksi 2 çarpı x'i en küçük eksi 3 seçebilirim. Buradan da işlemimizi yaptığımızda 9 artı 6'dan 15 çıkacaktır. Eda'nın yaşının 3 katının 5 eksiği 37'den büyüktür. Buna göre Eda'nın yaşının alabileceği en küçük tam sayı değerini bulunuz. Eda'nın yaşı x olsun. 3 katının 5 eksiği 37'den büyükmüş. Eksi 5'i diğer tarafa atıyorum. 3x büyüktür 42. Her tarafı 3'e böldüğümde x büyüktür 14. Alabileceği en küçük tam sayı değeri 14'ten büyük en küçük tam sayı değerimiz 15'tir. Tolga'nın 4x eksi 3 bölü 6 TL, Özge'nin ise x artı 1 bölü 2 TL parası vardır. Özge'nin parası Tolga'nın parasından az olmadığına göre x'in alabileceği doğal sayı değerlerini bulunuz. Özge'nin parası Tolga'nın parasından az olmadığına göre derken arkadaşlar Özge'nin parası Tolga'nın parasından ne olacaktır? Büyük veya eşit olacaktır. Bu tür ifadelere dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Özge'nin parası Tolga'nın parasından büyük veya eşit olacak. Burada yine payda işlemi yapabiliriz. 3 ile genişletirsem 3x artı 3 bölü 6 büyük eşittir 4x eksi 3 bölü 6. Her tarafı 6 ile çarparsam 3x artı 3 büyük eşittir 4x eksi 3. 3x'i eşitsizliğin sağ tarafına, eksi 3'ü eşitsizliğin sol tarafına atıyorum. 6 büyük eşittir x. Burada doğal sayı değerlerimiz nedir arkadaşlar x için? 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Hazırsanız kazanım testine geçiyoruz. 8x eksi 5 küçük eşittir 2x artı 19 eşitsizliğini sağlayan x doğal sayılarının toplamı kaçtır? Yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapabiliriz. Eksi 5'i diğer tarafa atıyorum. 2x'i de bu tarafa atıyorum. 8x eksi 2x küçük eşittir 19 artı 5. Buradan 6x küçük eşittir 24. X küçük eşittir 4. X'in alabileceği doğal sayı değerleri nedir? 0, 1, 2, 3 ve 4. Bunları topladığımızda x'in doğal sayılarının toplamı 10 çıkacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği.
Eksi 2x artı 5 bölü 3 küçük eşittir 1. Eşitsizliğinin çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Her tarafı 3 ile çarpacak olursak eksi 2x artı 5 küçük eşittir 3 olacaktır. Artı 5'i diğer tarafa atıyorum. Eksi 2x küçük eşittir eksi 2. Her tarafı eksi 2'ye böleceksem x burası da 1 olacaktır. Eksi 2'ye böldüğüm için eşitsizliğimin yönü değişecek. Küçük eşittir değil, büyük eşittir olacaktır. X büyük eşittir 1. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıda Selda öğretmenin tahtaya çizdiği dar açılı ABC üçgeni verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, dar açılı üçgenimizde nedir? Bütün açılarımız dar açıdır. Dar açımızda 0 derece ile 90 derece arasında olan açılardır. Şimdi A açısına bakıyoruz. 3x eksi 6 ne olmalı? 90 derece ile 0 derece arasında olmalı. Eksi 6'yı her iki tarafa gönderiyorum. 6 küçüktür 3x küçüktür 96. Her tarafı 3'e bölüyorum. 2 küçüktür x küçüktür 32. Bu durumda x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri 31'dir. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Eksi 2y artı 4 90 ile 0 arasında olmalıdır. 4'ü her iki tarafa gönderiyorum. Eksi 4 küçüktür eksi 2y küçüktür 86. Her tarafı eksi 2'ye böldüğümüzde 2 eksi bir sayıya böldüğümüz için eşitsizlikler yön değiştirecek. Büyüktür y büyüktür eksi 43. Bu durumda y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 1'dir. Eksi 44 değildir. İkinci öncülümüz yanlış. C açısına bakıyoruz. 7z eksi 1 ne olmalıdır? 90 ile 0 derece arasında olmalı. Eksi 1 her iki tarafa gönderiyoruz. 1 küçüktür 7z küçüktür 91. Her tarafı 7'ye böldüğümüzde 1 bölü 7 küçüktür z küçüktür 13. Burada da z'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 12'dir. Yani 3. öncülümüz de doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda bir çantanın satış fiyatı verilmiştir. Bu çantanın alış fiyatı 3x artı 29 TL'dir. Bu çantanın satışından zarar edilmediğine göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Zarar edilmediğine göre dediği için arkadaşlar satış fiyatı alış fiyatından büyük veya eşit olmalıdır. Yine buradaki ifadelere dikkat edelim. 3x'i sol tarafa gönderiyorum. 4x büyük eşittir. 13'ü diğer tarafa gönderiyorum. 16. Her tarafı 4'e böldüğümüzde x büyük eşittir 4 çıkacaktır. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerimiz de eşitlik olduğu için 4'tür. Doğru cevabımız A seçeneği.
A ve B birer tam sayı olmak üzere eşitsizlikleri verilmiştir. Buna göre A kare artı B ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamını bulalım. En küçük ve en büyük durumuna bakalım arkadaşlar. Şimdi A kare var burada arkadaşlar. Öncelikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. A kare artı B. Bir sayının karesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? 0. 0 bu aralıkta mı peki? A 0'ı alabilir mi? Evet. O zaman A'yı 0 seçiyorum. Artı B'yi en küçük eksi 6 seçerim. Buradan da bu ifadenin alabileceği en küçük değer eksi 6 çıkacaktır. En büyük değer ise şimdi A kare artı B'yi yazdım. Alabileceği en büyük değer. Pozitif bir sayının da negatif bir sayının da karesi pozitif bir sayı olduğu için burada A'yı mutlak değerce en büyük olanı seçeceğim arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler nelerdir? Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Mutlak değerce en büyük değeri kaçtır? Eksi 4. O zaman burada A'yı eksi 4 seçiyorum. Karesi artı B'yi en büyük kaç seçebilirim? 7. Buradan da 16 artı 7'den en büyük değerimiz 23 çıkacaktır. Bu iki değeri topladığımızda ise doğru cevabımız 17 olacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Bir GSM şirketinin müşterileri için sunduğu iki tarife aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Mert en az kaç dakika telefon görüşmesi yaparsa birinci tarife daha avantajlı olur. Yani birinci tarifenin daha avantajlı olması demek ne demek? Birinci tarifenin ikinci tarifeden ücret olarak daha az olması demek. Mert x dakika konuşsun. O zaman birinci tarifede ne kadar ücret ödeyecektir? 15 TL. Onu da kuruşa çevirelim. 1500 artı 23x ücret ödeyecek. İkinci tarifede ise sabit ücret olmadığı için 48x ücret ödeyecek. Biz ne istiyoruz? 1500 artı 23x'in ikinci tarifenin ücretinden yani 48x'ten küçük olmasını istiyoruz. 23x'i diğer tarafa atıyorum. 1500 küçüktür 25x. Her tarafı 25'e böldüğümüzde 60 küçüktür x. Mert en az kaç dakika telefon görüşmesi yapmalıdır? Eğer 60x'ten küçükse en az 61 dakika telefon görüşmesi yapmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Emin küp şeklindeki eş kolilerden üst üste 3 tanesini yerden 1,1 metre yüksekte olacak şekilde taşımaktadır. Emin kolilerle birlikte bineceği asansörün kapısının yüksekliği 2,3 metre olup kapının üst kısmına değmeden asansöre binmiştir. Buna göre kolilerin bir ayrıt uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar burada da ifadelerimizi santimetreye çevirelim. 2,3 metre 230 santimetreye eşittir. 1,1 metre 110 santimetreye eşittir. Şimdi bu kolilerimizin bir ayrıt uzunluğu x olsun. O zaman şu yüksekliğimiz neye eşit olacaktır? 3x artı 110. Asansörün kapısının yüksekliği nedir arkadaşlar? 230 santim. Emin değmeden geçebildiğine göre bu ifade 230'dan küçük olmalıdır. 110'u diğer tarafa atıyorum. 3x küçüktür 120. Her tarafı 3'e bölersem x küçüktür 40. Kolilerin ayrıt uzunluğunun alabileceği en büyük tam sayı değeri de 39'dur. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir şehrin demiryolu hatları üzerindeki istasyonlar aşağıdaki şekilde noktalar ile gösterilmiştir. Aynı hat üzerinde bulunan ardışık iki istasyon arasındaki mesafeler birbirine eşittir. Demiryolu hatlarından kırmızı hat yeşil hattan daha kısadır. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri için yeşil hattın uzunluğu kaç hektometredir? Evet arkadaşlar, öncelikle kırmızı hattın uzunluğunu bulalım. Ardışık iki istasyon arasındaki mesafe eşit olduğu için burası da x, burası da x, burası da x, burası da, burası da, burası da, burası da, burası da. Yani kırmızı hattın uzunluğu 8x. Yeşil hattın uzunluğuna bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 çarpı 3x eksi 5. Buradan da yeşil hattın uzunluğunu 18x eksi 30 buluyoruz. Bize bir bilgi vermişti. Kırmızı hat yeşil hattan daha kısa. Yani 8x küçüktür 18x eksi 30. Buradan ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi 30'u bu tarafa gönderelim. Artı 30 diye geçecek. Küçüktür. 8x'i bu tarafa gönderelim. Eksi 8x diye geçecek. Yani 10x olacak. Her tarafı 10'a böldüğümüzde 3 küçüktür x. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerimiz ise 4'tür. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri için yeşil hattın uzunluğunu bulunuz demiş. Burada x yerine 4 yazdığımızda 18 çarpı 4 eksi 30. Buradan da 72 eksi 30'dan yeşil hattımızın uzunluğu 42 hektometre çıkacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği.
Bu çalışmamızın da video çözümlerinin sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.